Ne kebapçısı Nevocuğum, bu adamın namı böyle, kabadayı, belanın teki. Lakabı Urfalı Apti.
Hey! Ulan bana Urfalı Apti derler! Karşımda esneyene bozulduğumu bilmiyor musunuz? İbrahim!
Buyur abi.
Ben İstanbul'a ufak bir iş bitirmeye gidiyorum. Bu inekler böyle kalsın. Başında da davul zurna çalsın. Dönünce bunları tekrar döveceğim. Hadi eyvallah.
Ulan inşallah kamyon altında kalırsın.
Ay. Ulan hiç kamyon çarpmış adam görmediniz mi?
Böyle kabak gibi yatanını ilk defa görüyoruz. <laughs>
Ah, ah ulan bir kalkabilseydim, seni fena bükerdim oh!
Astır lan! Bu hayvanı bırakın, üç gün burada kalsın, tamam mı?
Ay. Ne? Urfalı Apti meşhur kabadayı Barut Osman'ı kepaze etti. Kim ulan bu benim namımı kullanan hergele? Onu paramparça edeceğim! Ah! Ah! Hey! Söyle bakalım Hıyarto! Kim ulan meşhur Urfalı Abdi'nin namını kullanıp iş bitiren keriz? Ulan Urfalı Abdi'ye böyle numara var mı? Hem beni çağırın, hem de benim ismimle başkasına iş bitirtin. Var mı lana, var mı?
Aa, aa, öyle mi? Biz sizi o, yani biz onu Urfalı Apti sandık ya.
Nerede olan o sahte Abdi'nin yeri?
Emin olun bilmiyorum. Ayrıca bu iş bitti, üstünde durmayın. Ben gene size paranızı takdim ederim.
Astır lan! Ben namuslu adamım. Kendi işimi kendim bitirmeden para falan almam. Şimdi gidiyorum. O benim yerime Urfalı Apti numarası yapan ineği bulup işini bitireyim. Sonra da gelip kendi işimi bitirip... Ee, neyse be, hadi! Kafama karıştırma da şu işi bitirelim. Ee, yani Osman'ın işini bitirelim. Hadi eyvallah.
Demek gerçek Urfalı Apti bu. Ya öteki kim?
<laughs>
Ulan neden ikide bir armut gibi ayağımın dibine düşüyorsun he?
Sen ha!
Benim ne olacak?
Seni gökte ararken yerde buldum, ah! Ah ulan bir doğrulsam kemiklerini kıracağım!
Astır lan! Kendin sobalık olmuşsun ayı! Hadi sen ilk yardıma, ben de yoluma.
Oh! Ah! Ah! Ulan namımla iş bitirmeyi sana göstereceğim! Seni parçalamadan kendim parçalanmayacağım!
Kabadayı'dan çok jokey'e benzeyen bu Urfalı Apti adındaki serseri, bütün sanat çevresini rezil ettiği yetmiyormuş gibi, Nevin Şenses gibi büyük bir artisti de herkesin içinde küçük düşürdü.
Ulan benim namımı nasıl kullanırsın? Beni televizyonda nasıl madara edersin lan? Yedim ulan seni!
O ayı uçarak geliyor. Gene arabaya tosladı yine. Hey Allah'ım! <laughs> Ulan hep havadan ayaklarımın dibine düşüyorsun kereste. Bir seferde yerden havaya uçsana.
Ha? Urfalı Abdi, kabadayı Barut Osman'ı file tıraş ettirdi. Ulan benim namımı okkabaza çevirdin. Şimdi gelip ağzına sıçacağım. Senin de karyola gibi parçalarımı. Ah, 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 ah!
Ah!
Nerede olan benim namımı kullanan öteki Abdi? Söylemezsen ensenden kaburgalarını çıkarırım.
Osman'ın evine gitti, Nevin Hanım'ı kurtarmak için. Osman Nevin'i kaçırdı da.
Ya! Şimdi iki hergelenin işini bitirmek daha kolay olacak. İkisini de birbirine yapıştırıp sandalye yapmazsam cümle alem ağzıma sıçsın. Nerede olan bu Osman olacak hırbonun yeri?
Şeyde.
Hey! Hey!
Kendi başını yersin inşallah ya Rabbim.
Hey! Ulan inekler! Şimdi hepinizi pişireceğim. Bana Urfalı Apti derler. Ağzımdan ne çıkarsa yaparım. Evvela seni pişireceğim Osman. Sonra da benim namımı kullanıp iş bitiren bu hergelenin tozunu silkeceğim.
Astır lan! Çok konuşma, gene kamyon altında kalırsın ha. Zaten buraya kadar çarpılmadan nasıl geldin şaşıyor.
Sen kim oluyorsun hıyar?
Yeter!
Dur Apti! Apti, benim hatırım için bu serseriyi öldürme, onu bağışla.
Bu yarmayı ikiye bölüp ayaklarının altına atacaktım ama sen yapma diyorsun, yapma.
Aptim benim, güçlü erkeğim.
Nevinciğim.
Kapıdan girer girmez sana çarpıldım. Ne yakışıklısın. Bütün hayatımca hayal ettiğim erkek sensin. Ah, beni kucağına al Urfalı Apti. Kaçır beni buradan, aşk yuvamıza götür.
Beni affet. Affet.
Kamyon çarpacak. <laughs> Çarptı. <laughs>